Merhaba, bugün sanat tarihinin en ünlü tablosu olan Mona Lisa'yı ele alacağız. Leonardo da Vinci'nin ustalığıyla ortaya çıkan bu eser hem tarihi hem de gizemli detaylarıyla izleyicilerin ilgisini çekiyor. Gelin, Mona Lisa'nın yapılışını, Leonardo da Vinci'nin hayatını ve tablonun üzerindeki sırları birlikte keşfedelim. Leonardo da Vinci, on beş Nisan bin dört yüz elli ikide İtalya'nın Vinci kasabasında doğdu. Sanatçı, bilim insanı, mühendis ve mucit olarak dönemin en çok yönlü kişiliklerinden biriydi. Resim yapmanın yanı sıra anatomi, mühendislik ve doğa bilimleri konularında da önemli çalışmalar yaptı. bin dört yüz altmış altıda Floransa'ya taşınarak Andrea del Verrocchio'nun atölyesinde stajyer olarak çalıştı. Burada sanatın ve bilimsel düşüncenin birleşimini öğrendi ve zamanla Rönesans'ın önde gelen isimlerinden biri haline geldi. Mona Lisa, bin beş yüz üç bin beş yüz altı yılları arasında yapıldığı tahmin edilen bir portredir. Tablonun sahibi, Floransalı zengin bir tüccar olan Francesco del Giocondo'nun eşi Lisa Gherardini'dir. Mona kelimesi, Madonna kelimesinin kısaltmasıdır ve hanımefendi anlamına gelir. Da Vinci, tabloyu yaparken sfumato tekniğini kullanarak yüz hatlarını yumuşatmış ve derinlik yaratmıştır. Bu teknik, Mona Lisa'nın gizemli ifadesinin yanı sıra tabloya katılan üç boyutlu bir görünüm kazandırıyor. Mona Lisa'nın en dikkat çekici özelliği, onun sır dolu gülümsemesidir. Bu gülümseme, izleyicinin bakış açısına göre değişir. Kimi zaman neşeli, kimi zaman melankolik görünebilir. Leonardo'nun bu etkileyici gülümsemesi, resim sanatında bir devrim yaratmış ve izleyicilere farklı duygular hissettirmiştir. Tablonun arka planı da oldukça ilginçtir. Da Vinci, doğa manzarasını arka plana yerleştirerek Mona Lisa'yı doğayla bütünleştirmiştir. Da Vinci'nin kullandığı detaylar, resmin gizemini artırmakta ve izleyiciyi düşündürmektedir. Ayrıca tabloyu inceleyenler, Mona Lisa'nın gözlerinin nereye bakarsa baksın, izleyiciyi takip ediyormuş gibi bir etki yarattığını fark edebilirler. Mona Lisa, on altıncı yüzyılda Fransa Krallığı'nın en değerli sanat eserlerinden biri haline geldi. bin yedi yüz doksan yedide Napolyon, tabloyu Louvre Müzesi'ne yerleştirdi. Ancak bin dokuz yüz on birde tabloda büyük bir hırsızlık olayı gerçekleşti. Tablonun kaybolması dünya genelinde büyük bir sansasyon yarattı. İtalya tablonun geri alınmasını talep etti. Fakat tablo bin dokuz yüz on üçte Paris'te bulundu ve yeniden müzeye döndü. Mona Lisa, sadece bir tablo olmanın ötesinde, sanatın ve insanlığın gizemlerini barındıran bir eserdir. Leonardo da Vinci'nin sanatsal dehası, Mona Lisa'nın yüzünde yaşam bulur ve izleyicilere sürekli bir merak duygusu aşılar. Tablonun ardındaki sırları çözmek için sanatseverler ve araştırmacılar yıllardır çaba sarf ediyor. Sizce Mona Lisa'nın gülümsemesinin ardında ne gizli? Yorumlarınızı bekliyorum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bilinenin ötesinde ile bilinmeyenleri araştırmak ve sizi şaşırtacak gerçeklerle buluşmak için bizi takip edin. Daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.